Avladır. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Harikalar Diyarı'nda. Bugün neredir mi? Kapıları açırıq ama tabii küçük çaplı da değişimler meydana geldi. Şimdi nasip olursa şöyle kapımızı açalım. Hadi bismillah, çıkın çocuklar. Aslanlarım benim. Bu ara her sabah kapıları ben açıyorum. Hava da bugün çok çok güzel olduğu için ayrıca bir tatlı bir video çekmek istedim arkadaşlar. Hemen burayı açtıktan sonra arka taraftaki kafesimizi de ataksları da dışarı çıkartacağız. Bugün aslında güvercinlerimi göstereceğim sizlere. Hemen ataksları da dışarı atalım. Güvercin kümesimiz babam çok güzel bir şekilde yaptı. Nasip oldu bilmiyorum ki işte. Dur. Haydi bismillah. Çıkın bakalım. Çıkın aslanlarım benim. <laughs> Pony'e de mama verdik arkada. Pony şu an tavuklarla birazcık arası iyi değil arkadaşlar. Kızıyor tavuklara. Tavuklar onun kemiklerini çalmaya çalışıyor çünkü. Ponimiz ise kemiklerini vermemek için elinden geleni yapacaktır tabii ki. Biraz bak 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 bak. Tavukların hırsına, Pony'nin tavuklara verdiği tepkiye. Kesinlikle can yakıcı hiçbir şey yapmaz bizim Pony. Sadece korkutma usulüyle hareket ediyor şu an. Çok fazla da yaklaşmıyorum Pony'me. <laughs> Tavuklara bak. <laughs> Aslanım Pony'm benim. Sürünün belli bir kısmı hemen o tarafa doğru kaydı arkadaşlar. Gelin orayı da göstereyim sizlere. Sonradan güvercin kafesimizin yanına geçelim. Hem merak ediyor bazı arkadaşlar. O yüzden. Uyanık güzelimiz burada. Sürünün tatlı tavukları da burada. Burası karışık. Yakışıklının himayeleri altında burası. Şimdi sürüde birkaç horozumuz var. Misal bizim yakışıklı sürümüzün belli bir kısmını, atak kısmını komple sahiplenmiş durumda. Şu an ataksların çoğusuyla bu çiftleşiyor. Alttan gelen beyaz ayam cemanı kırmamızı da es geçmemeliyiz. O da şu an yakışıklı için aslında bir tehdit arkadaşlar. Zamanla yakışıklı onu buradan uzaklaştırmak isteyecektir. Onu da hep birlikte izleyip göreceğiz. Bakalım hangi zaman, hangi zaman diliminde uzaklaştırmak için artık bir hamle yapacak. Merakla bekliyoruz tabii ki. Hemen arka tarafımı dolanıyorum. Hava muhteşem güzel şu an. Hafif böyle soğukumsu bir dalga var ama çok değil arkadaşlar. Bize yeterli yani. Şu an rahatsız etmiyor. Tavuklarımızı da daha iyi görüntüleyebiliyorum bu şekilde. Burası Erzurum kardeş. Dadaşlar diyarı. <laughs> Canınızı gıtlaram, Tokyom, Gogo ve birçok sürü yemle sizlerle takipçilerimizle birlikte güzel videolar çekmeye çaba gösteriyoruz. Şimdi gelin güvercin kümesimizin son halini sizlere bir göstereyim arkadaşlar. Güvercin kümesimiz bambaşka oldu. Kendinden geçti. Keklikler için aslında hazır hale geldi. Tertemiz oldu. Babamın eline koluna sağlık. Babam bu işi güzelce halletti arkadaşlar. Laylonumuz da var. Şimdi yapılacak planları da söyleyelim. Şimdi normal şartlarda Aha. Tertemiz. Maşallah. Şöyle bir de laylonumuz var. Şundan. Bunun üstüne tekrardan çekeceğiz çünkü delinmeler olmuş çatıdan, o yüzden su giriyor içeriye. Keklikler için çok iyi oldu. 9 göz, <laughs> 9 katlı demeyeceğim, 3 katlı, 9 tane dairesi olan bir apartman. Keklik apartmanı olacak. Burayı yıllardır güvercinlere kullanıyoruz. Bu arada babam da güzel temizlemiş. En sonki misafirimiz de buradaydı biliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir alan olacak keklikler için, yaza doğru göreceksiniz. Şimdilik hava çok soğuk olduğu için hayvanları bu tarafa getiremiyorum açıkçası. Ama zamanla getireceğiz inşallah. Burası çok güzel oldu ya. Tertemiz abi. Şöyle kapağımızı kapatalım. Şurayı şimdi yapayım deseniz var ya, bakın ciddi söylüyorum, burayı size belki 5000 liraya mal olur şurası. <laughs> Şu anki piyasada, o zaman biz el emeği falan yaptık ama şimdi burada kullanılan malzeme çok fazla. Şu ahşaplar, tel örgüler, çift tel örgü. Hele şuranın sacına baksanıza. Kilo işi verseniz şu sacı zaten orada o bile çıkardır buranın parasını. <laughs> Arkadaşlar harbiden bayağı bir zaman önce yaptık ama iyi ki de yapmışız. Şu an böyle bakıyorum da şu an yapayım deseniz böyle bir kümese. Bu zaten bu kümeste mesela ne aklınıza gelirse bakabilirsiniz. Şu kümes modeli emin olun tavuk, güvercin, bıldırcın, keklik, kanatlı olarak ne aklınıza gelirse hepsine bakabilirsiniz. Tavuklar bile o gözlere sığıyor demin gösterdi. O kadar büyük bir alan oluşturduk. Her iki göz bir oda olarak 9 oda var içeride. Çok rahat bir şekilde bak. Önünde bahçesi de var. Böyle uçmalar için yer de var falan. Muhteşem. Tavsiye ederim. Böyle bir kafesimiz yaptık biz. Sizlere de örnek olabilir arkadaşlar. Bu kafesi mesela biz taşımalı olarak yaptık. Yani bu artık buradan taşınabilir. 4-5 kişi birikse taşıyabiliriz. Çünkü yere sabit değil. Altı da torlu. Hatta sizin yerinizde olsam bunu bir de tekerlekli yaparım. İstediğiniz yere böyle sürükleyerek, gezdirerek dolaştırırsınız. Benden bu var. Sevgili arkadaşlar, nasılsınız ya? Kümesimizin işi bitti. Çok şükür babam çok güzel bir şekilde kümesimizi temizledi. Buraya kekliklerimizi alacağız. Hatta gidip sizlerle birlikte kekliklerimizi de göstermek istiyorum. Güzel temizlik sonrasında muhteşem bir oda oluşturduk. Onları da sizlerle zaten anlatıp paylaşacağım. Gogo? Gogo benim. Gel bakayım sen buraya. Sen nereye gidiyorsun Gogo? <laughs> Gogo. Gogo. Canım. Orada kim var Gogo? Tamam hadi git. Git Gogo git. <laughs> Şöyle balkonumuz var ya, bu balkona şu şekilde böyle bir tor yaptık mı yaza doğru kekliklerimiz burada sabahtan akşama kadar ötecekler. Kukuvak kukuvak diye öterler muhtemelen. Nasip olursa. Şu an bu kafesi yaptırayım deseniz arkadaşlar, emin olun bu kafes şu an ya 5000 liraya size mal olur. Şöyle bir şey yaptırmak. O yüzden gelin bir keklik. Peki buradaki güvercinlere ne oldu? O güvercinleri de bir sonraki videomu kaçırmazsanız göreceksiniz. Çok güzel güvercinlerimiz var. Ve güvercinlere muhteşem bir sistem yaparak artık onları 7/24 dışarıda bırakmaya başladık. Onları da bir sonraki videomu kaçırmazsanız izlerseniz arkadaşlar. Hemen sizlerle birlikte sakin adımlarla bizim kekliklerin yanına doğru yaklaşıyorum. Bütün sürü bu arada içeride. Hiçbirini dışarı çıkartmayı düşünmüyorum. <laughs> Düşünüyorum ama şimdi değil. Sadece pamuğu çıkartalım. Pamuk bayağı bir sinirlenmiş. Baksanıza torları falan parçalayacaklar. Hadi bakalım. Pamuğun yuvasına da bir tane kaçak girmiş. Lakenvaldır'ı gördüm. Olsun. Biz şimdi kekliklerin yanına gidelim. O gördüğünüz kafes arkadaşlar tertemiz oldu. Sağ olsun babam çok güzel yaptı. Şimdi bundan sonrası kolay. Allah'a şükürler olsun ki zamanla yapmışız. Yoksa öyle bir kafesi tekrardan tasarlasak desek rahat 5000 lira gider, belki daha fazla da harcayabiliriz. Şu an öyle kafama sallıyorum da 5'ten fazla da harcayabiliriz. Şurada çok güzel kekliklerimiz var. Bayağı büyüdüler artık. Palazlanmaya başladılar arkadaşlar. Maşallah. İşte şey var. Birkaçında yaralanmalar var. Onu çözemedim. Bir yere mi çarpıyor? Birileri mi vuruyor hayvanı bilemedim ama var bir şeyler. Güzel palazlandılar ha. Maşallah. Sizin canınızı yerim ben. <laughs> Aynı. Maşallah maşallah.
Yavru kekliklerimizin seslerini de duydunuz arkadaşlar. Artık ötmeye bile çıkmışlar. Palazlanmayı boş ver, ötüyorlar artık. Çok güzel. İnşallah bu şekilde ötmeye de devam ederler diye umut ediyoruz tabii ki. Umarım güzel olacak her şey arkadaşlar. Şimdilik durumlar bundan ibaretti. Harikalar Diyarı sizler olduğunuz sürece var olmaya devam edecek. Bir sonraki videoyu kaçırmamanızı öneririm. Zaten nasip olur, kısmet olursa bizim için Kasım ayı güçlü bir ay olarak geçecek inşallah. Sizlerle çok güzel içerikler paylaşmak için elimden geleni yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Bizimle olun, mutlu olun arkadaşlar. Bizlere destek olabilmek için tek yapmanız gereken videolarımızı beğenmek. Bir beğeni atın. Diğer destek olmak istediğiniz şeyler de varsa tabii kafanıza göre takılabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum.